Spor sevdalıları, meraklıları, ilgilileri. Bu seri sizin için. Zıvana Spor'un düdüğü çalıyor. Seriye başlangıç videomuz iki bin yirmi iki yaz transfer gündemi. Gündem kalabalık, yoğun ve çalkantılı. Haydi orta çizgiye doğru koşarak transfer dedikodularına kulak asmaya gidelim. Startımızı bu yaz transferinin hızlı başlayan takımlarından Fenerbahçe ile verelim. Marcelo yıllık on milyon euro üretti dedi, Fenerbahçe'ye evet dedi. Real Madrid'den ayrıldığını duyuran Marcelo'ya transfer teklifleri yağmaya başladı. Deneyimli futbolcu için taliplerden biri de Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin yanı sıra Fransız ekibi Marsilya'da Marcelo'yu transfer etmek istiyor. Oyuncuya Katar'dan da yıllık on milyon euroluk bir teklif geldi. Ancak Marcelo'nun Avrupa'da top koşturmak istediği ve bu teklifi reddettiği öne sürüldü. Ayrıca eski Fenerbahçeli Roberto Carlos da Marcelo için devrede. Fenerbahçe'nin Brezilyalı yıldıza yıllık dört milyon euroluk teklifte bulunduğu, Marcelo'nun Roberto Carlos'un da tavsiyesiyle bu teklife evet dedi. Bakalım çılgın sambacı Turkish Süper Liga yolunu tutacak mı göreceğiz. Haberlere Beşiktaş'tan devam ediyoruz. C S K A Sofya'nın Ekvadorlu forveti Jordi Caicedo ile anlaşmaya varıldı. yirmi dört yaşındaki forvet ile dört yıllık sözleşme için el sıkışıldı. Bu sezon Sofya'da kırk altı maça çıkan Caicedo yirmi iki gol bir asistlik performansı gösterdi. Beşiktaşları tatmin edecek bir forvet mi tartışılır. Kartal ayrıca stoper için İngiliz ekibi Leicester City ile sözleşmesi sona eren Daniel Amartey ile temas kurdu. yirmi yedi yaşındaki stopere sunulan bir nokta sekiz milyon euro maaş. iki bin on altı yılında transfer olduğu Leicester City forması altında başarılı maçlar çıkartan Amartey bu sezon kırk maçta forma giyerek istikrarlı bir grafik çizdi. Valerian İsmail'in duvarlarından biri olacak mı göreceğiz. Galatasaray'da altı numara operasyonu, Borussia Dortmund'la sözleşmesi sona eren ve Almanya'dan ayrılmaya hazırlanan Belçikalı ön libero Axel Witsel Galatasaray ve Marsilya'nın radarında. Bonservisi elinde olan otuz üç yaşındaki orta sahayla en ciddi olarak Marsilya ve Galatasaray ilgileniyor. iki bin on sekizden bu yana Borussia Dortmund forması giyen otuz üç yaşındaki Belçikalı oyuncu yüz kırk beş kez sahaya çıktı. Ayrıca bu bölge için konuşulan diğer isim Çeka. Burak Elmas'ın gider ayak kıyak transferi olarak gösterilen Çeka, transferini zora sokan şey ise imza parası. Şu kesin ki Galatasaray kesinlikle bu sezon orta saha transferi yapacak. İsimler ne olacak ilerleyen günlerde hep birlikte bu ekranda öğreneceğiz. Yerli transferde en çok konuşulan isimlerden Umut Bozok Galatasaray transfer olmak istiyor. Lorient'ten kiralanan Umut Bozok bu sezon Kasımpaşa formasıyla çıktı otuz sekiz lig maçında yirmi gol atarak gol kralı olurken yedi de asist yapmayı başarmıştı. Son gol kralı Fransız ekibi Lorient'e dönmek istemediği, Galatasaray'da forma giymeye sıcak baktığı belirtiliyor.
Son şampiyon Trabzonspor'da Abdullah Avcı'dan Boateng'e yeşil ışık. Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı, Alman stoper Jerome Boateng'i takımda görmek istediğini söyledi. Kim istemez ulan bu adamı dediğinizi duyuyorum. Bu bölge için geçen diğer isim ise geçtiğimiz sezon transferi için büyük bir çaba sarf edilen Kaan Ayhan. Trabzonspor geçtiğimiz sezon anlaşamadığı İtalyan kulübünü bu kez yirmi yedi yaşındaki oyuncunun da tavrını net şekilde koymasıyla birlikte ikna etmek istiyor. Sizce Trabzonspor Jerome Boateng'in mi, Kaan Ayhan'ın mı transferini gerçekleştirecek? Şimdi dünyadan transfer dedikodularındayız. Dünyadan haberlere oyuncu değil de teknik adam haberiyle başlıyoruz. Geçtiğimiz günlerde yönetim sıkıntıları nedeniyle Galatasaray'dan ayrılan Luis Campos Paris Saint-Germain'le anlaştı. Campos gelir gelmez Paris Saint-Germain'den memleketlim olan Mourinho'yu getirin ulan diye istekte bulunduğu dış basına yansıdı. Biliyorsunuz ki Paris Saint-Germain'de Şampiyonlar Ligi'ni kazanamayana direkt bay bay deniliyor. İşte o son kurbanda Mauricio Pochettino olacak gibi duruyor. Sizce yerine Portekizli Kurt Hoca gelecek mi? Mane geçtiğimiz günlerde yaptığı şu açıklamayla Liverpool'dan ayrılacağını düşündürdü. Herkes gibi ben de sosyal medyadayım ve yorumları görüyorum. Liverpool'dan ayrılmamı isteyen Senegalliler yüzde altmış ile yüzde yetmiş arasında değil mi? İstediklerini yapacağım. Yakında göreceğiz. Acele etmeyin. Çünkü bunu birlikte göreceğiz, dedi. Sadio Mane daha sonra Kanal Plus'taki açıklamasında şaka yaptım dedi. Kahrolduk gülmekten Sadio Mane diyoruz ve Mane'nin Liverpool'da devam edeceği söylentiler arasında olduğunu aktarıyoruz. Şimdi hızlı transfer bölümüne geçiyoruz. Paris Saint-Germain otuz sekiz milyon euroya Nuno Mendes'i kadrosuna kattı. Lewandowski Barcelona'ya uçmak istiyor. Kırmızı Şeytanlar Frenkie de Jong'u kadrosuna katıyor. Paul Pogba eski takımı Juventus'a dönmek istiyor. Paulo Dybala'nın yeni adresi Inter veya Arsenal. Bu haftalık Zıvana Spor'un bitiş düdüğü çalıyor. Gollerle, basketlerle, smaçlarla ve daha nicelerinin coşkusuyla Zıvana'dan çıkmanız dileğiyle. İyi haftalar dileriz.